Merhaba, bugün sizlerle felsefenin belki de en pratik ve bir o kadar da sivri dilli eserlerinden birini konuşacağız. Arthur Schopenhauer'ın Haklı Çıkma Sanatı, Die Kunst, Recht zu Behalten. Bu küçük ama etkisi büyük kitap, kelimenin tam anlamıyla bir tartışma el kitabı niteliğinde. Schopenhauer, bu eserinde bize haklı olmaktan ziyade tartışmalarda nasıl haklı çıkılacağını gösteriyor. Evet, yanlış duymadınız. Haklı olmak değil, haklı çıkmak. Schopenhauer'ın bu eseri, onun diğer büyük yapıtları olan İsteme ve Tasarım olarak Dünya gibi eserlerinin gölgesinde kalmış olsa da, insan doğasının o kavgacı ve egoist yönünü en çarpıcı şekilde ortaya koyan metinlerden biridir. Peki, Schopenhauer neden böyle bir kitap yazma gereği duymuş? Belki de kendi içinde yaşadığı entelektüel tartışmaların bir yansımasıydı bu. Sonuçta o bir filozoftu ve fikirlerini savunma konusunda oldukça iddialıydı. Kitabın başında Schopenhauer'un şu sözleri adeta bir manifesto niteliğindedir. İnsan her şeyden önce haklı olmak ister. Ama bu mümkün değilse haklı çıkmak ister. Bu cümle eserin temel felsefesini özetler nitelikte. Schopenhauer, insanların doğası gereği haklı çıkmaya ne kadar eğimli olduklarını ve bu eğilimin çoğu zaman mantığı ve gerçeği nasıl gölgede bıraktığını gözler önüne seriyor.
Schopenhauer'un felsefesi ve haklı çıkma sanatı üzerindeki etkisi. Schopenhauer, genellikle pesimist bir filozof olarak tanınır. Onun felsefesinin temelinde evrenin kör bir iradenin eseri olduğu ve bu iradenin sürekli bir ıstırap kaynağı olduğu fikri yatar. İnsanlar da bu iradenin bir parçasıdır ve sürekli arayış içinde olan, tatmin olmayan varlıklardır. Schopenhauer'a göre mutluluk geçicidir ve acı kaçınılmazdır. Bu karamsar bakış açısı, onun haklı çıkma sanatında da kendini gösterir. Çünkü bu eser, insanların hakikat arayışından çok, kendi ego ve benliklerini tatmin etme arayışında olduklarını savunur. Schopenhauer'un etkilendiği filozoflar arasında Kant, Platon ve Doğu felsefesi, özellikle Budizm ve Upanishadlar sayılabilir. Kant'ın şeyin kendisi, Ding an sich kavramı, Schopenhauer'un isteme kavramının temelini oluşturur. Platon'un ideal formlar fikri de Schopenhauer'un evrensel irade anlayışında yankı bulur. Doğu felsefesindeki acı ve ıstırap döngüsü, onun pesimist dünya görüşünü besler. Peki, bu karamsar filozofun bir tartışma kitabı yazması neden önemlidir? Çünkü Schopenhauer, insan doğasının bu kusurlu ve egoist yanını açıkça ortaya koymaktan çekinmez. Ona göre bir tartışmada önemli olan hakikat değil, kendi görüşünü karşı tarafa kabul ettirmektir. Bu, etik dışı gibi görünse de Schopenhauer'un amacı bu taktikleri bilerek hem kendimizi savunmamızı sağlamak hem de başkalarının bizi manipüle etmesini engellemektir.
Bu aynı zamanda sofistlerin argümanlarına bir gönderme niteliğindedir. Sofistler de haklı olmaktan ziyade ikna etme sanatına odaklanmışlardı. Schopenhauer ise onlardan farklı olarak bu taktikleri ifşa ederek insanlara bir savunma kalkanı sunar.
Schopenhauer'ın Haklı Çıkma Sanatı, 38 retorik hileden oluşur. Kitabın kendisi kısa olmasına rağmen her bir hile derinlemesine bir psikolojik gözlem içerir. Bu hileler, bir tartışmada üstünlük sağlamak için kullanılabilecek stratejilerdir. Schopenhauer her hileyi ayrı ayrı açıklar ve bazen örneklerle destekler. Kitap, genellikle bir giriş, hilelerin listelendiği ana bölüm ve bir sonuç bölümünden oluşur. İşte kitabın bölümlerine ayrı ayrı bakarak ve Schopenhauer'ın kaleminden alıntılarla bu hileleri daha yakından tanıyalım. Giriş, hakikatin ikinci plana atılışı. Kitabın giriş bölümünde Schopenhauer, tartışmanın doğasına dair temel bir tespit yapar. Ona göre mantık, yani diyalektik, ikiye ayrılır. Mantık, yani düşüncemin yasalarını inceleyen ve hakikate ulaşmaya amaçlayan bölüm ve eristik diyalektik, yani tartışmada haklı çıkma sanatını inceleyen bölüm. Schopenhauer insanların doğası gereği haklı çıkmaya ne kadar meyilli olduklarını vurgular. Tartışma, insanın doğal olarak haklı olmak istemesi, fakat bu mümkün değilse haklı çıkmak istemesinden kaynaklanır. Bu giriş, kitabın geri kalanının temelini oluşturur. Schopenhauer, bir tartışmada hakikatin çoğu zaman ikinci plana atıldığını iddia eder ve insanların kişisel gururlarını tatmin etme peşinde koştuğunu iddia eder.
Schopenhauer'ın dehasını ve insan psikolojisine olan derin bakış açısını gözler önüne seren bu 38 hileyi tek tek inceleyeceğiz. Her bir hileyi Schopenhauer'ın kendi sözleriyle, kendi bakış açısıyla ele alacak ve anlamak için kısa açıklamalar ekleyeceğim. Hazırsanız tartışmaların karanlık odalarına bir yolculuğa çıkalım. 1. Genelleme, amplifikasyon, uzatma. Rakibin iddiasını doğal sınırlarının ötesine, hatta en uç genellemelerle abartmak ve böylece onu çürütmek için daha geniş bir alan sağlamak. Bir kişinin belirli bir durumdaki davranışını tüm yaşamına veya tüm insanlığa genellemek. Benzerlikten yararlanma, homonimi. Rakibin iddiasını aynı kelimenin farklı anlamlarına dayanarak genişletmek ve sonra bu yeni anlam üzerinden reddetmek. Bir kelimenin birden fazla anlamı varsa, rakibin kullandığı anlamı kasıtlı olarak farklı bir anlama çekerek argümanını çarpıtmak.
Göreli iddiayı mutlak hale getirme. Abscisio. Rakibin göreli olarak ifade ettiği şeyi mutlak olarak kabul ederek ona saldırmak. Rakibin belirli koşullar altında geçerli olan bir iddiasını sanki her zaman geçerliymiş gibi gösterip çürütmeye çalışmak. Argümanı gizleme. Occultatio conclusion. Sonuca doğrudan varmak yerine rakibe parçalı önermeleri kabul ettirmek ve sonuca kendisinin varmasını sağlamak. Rakibin farkında olmadan birbiriyle bağlantılı önermeleri kabul etmesini sağlayarak sonunda istenilen sonuca ulaşmasını sağlamak. Yanlış önerme. Petitio principii. Tartışmanın başında ispatlanması gereken şeyi ispatlanmış gibi kabul etmek. Rakibe henüz kanıtlanmamış bir şeyi doğruymuş gibi sunmak veya argümanınızı desteklemek için zaten doğru olduğunu varsaydığınız bir önermeyi kullanmak.
6. Konuyu değiştirme, mutatio controversiae veya ignoratio elenchi. Rakibin argümanını çürütmek yerine farklı bir argümanı çürütmek ve bunu rakibin argümanını çürütmüş gibi sunmak. Asıl konudan saparak tartışmayı farklı bir yöne çekmek veya rakibin iddiasını yanlış anlayıp kolayca çürütülebilecek başka bir iddiaya odaklanmak. 7. Çelişkili soru sorma, interrogatio. Rakibe karmaşık ve birden fazla anlam içeren sorular sorarak onu karıştırmak ve cevap verirken hata yapmasını sağlamak. Cevabı ne olursa olsun, rakibin aleyhine çevrilebilecek tuzak sorular sormak. 8. Rakibi kızdırma, provocation. Rakibi kızdırmak ve akıl yürütme yeteneğini kaybettirmek. Küçümseyici bir ton, alaycı ifadeler veya kişisel saldırılarla rakibin öfkelenmesini sağlamak. Kızgın bir rakip daha kolay hata yapar. 9. Rastgele sorular sorma, non causa ut causa. Birbirini izleyen önermeler arasında sebep-sonuç ilişkisi yokken varmış gibi göstermek. Bir olaydan sonra meydana gelen başka bir olayı ilkinin nedeni gibi göstermek. 10. Olumluya karşı olumsuzdan çıkış, contraria. Rakibin iddiasına karşı onun zıtlığını veya olumsuzunu kabul ettirmek ve sonra bunu kendi argümanın için kullanmak. Rakibin bir şeyi onaylamasıyla onun zıttının da doğru olduğunu ima etmek. 11. Tümevarım kullanımı, inductio. Rakibe tek tek örnekler vererek onları kabul ettirmek ve sonra bu örneklerden genel bir kural çıkarmak. Rakibin küçük, özel durumları kabul etmesini sağlayarak ondan büyük ve genel bir sonucu çıkarmak.
12. Genellemeye izin vermeme. Subsumptio. Rakibin kabul ettiği bir genellemeyi kendi özel durumuna uygulamasını engellemek. Rakibin kabul ettiği bir prensibi, o prensibin mantıken uygulanması gereken duruma uygulamasını reddetmek. 13. Rakibin reddetmesini sağlamak. Petitio principii inversa. Rakibin kabul etmesi gereken şeyi, onun reddetmesini sağlamak için kasten farklı bir şekilde ifade etmek. Rakibe zaten doğru olduğunu bildiğiniz bir şeyi sanki yanlışmış gibi göstererek reddettirmek ve sonra bu reddini kendi argümanınız için kullanmak. 14. Tersine çevirme, retorsio argumenti. Rakibin argümanını rakibin kendi aleyhine çevirmek. Rakibin kendi sözlerini kendi argümanına karşı kullanmak. Örneğin rakip herkesin özgürlüğe sahip olması gerekir dediyse, siz de ona kendi fikrinde neden esnek olmadığını sorarak onu zor durumda bırakabilirsiniz. 15. Saptırma, argumentum ad rem. Rakibin iddiasını farklı bir bağlama oturtarak veya onu farklı bir şekilde yorumlayarak saptırmak. Rakibin söylediği şeyin anlamını kasıtlı olarak değiştirmek ve sonra bu değiştirilmiş anlam üzerinden ona saldırmak.
16. Ortak paydaya indirgeme. Ad hominem. Rakibin argümanını çürütemediğimizde kişiliğine saldırmak. Rakibin karakterine, motivasyonlarına veya kişisel özelliklerine odaklanarak argümanını geçersiz kılmaya çalışmak. 17. İddiayı ince ayarla. Ex concessis. Rakibin daha önce kabul ettiği önermelerden kendi istediğimiz sonuca varmak. Rakibin geçmişte kabul ettiği önermeleri veya inançlarını kullanarak ona yeni bir şeyi kabul ettirmeye çalışmak. 18. Uzaklaşma. Interruptio. Rakibin argümanını bitirmesine izin vermeden, konuyu değiştirerek veya araya girerek onu susturmak. Rakibin konuşmasını keserek, dikkatini dağıtarak veya konuyu tamamen değiştirerek onun argümanını tamamlamasını engellemek. 19. Genellemeden özel duruma geçiş. Dilemma. Rakibi kabul etmesi halinde bir çelişkiyle karşılaşacağı iki şık arasında seçim yapmaya zorlamak. Rakibin argümanını öyle bir noktaya getirmek ki, hangi şıkkı seçerse seçsin, kendi aleyhine sonuçlansın. 20. Kanıtı gizleme. Fallacia non causa ut causae. Kendi tezini ispatlamak için aslında ispatlanmamış veya alakasız bir şeyi kanıt olarak sunmak. Konuyla ilgisi olmayan bir bilgiyi sanki güçlü bir kanıtmış gibi sunarak rakibi yanıltmak. 21. Önermeyi çevirme. Argumentum ad verecundiam.
Rakibin bir şeyi kabul etmesini sağlamak için, onun saygı duyduğu veya otorite olarak gördüğü bir kaynağa başvurmak. İlgili konuda uzman olmayan bir kişinin veya popüler bir figürün sözlerini sanki sağlam bir argümanmış gibi kullanmak. 22. Reddetme. Obfuscatio. Rakibi karmaşık veya anlamsız ifadelerle boğarak onu susturmak. Rakibin söylediklerini anlaşılmaz hale getirerek veya kendi argümanını anlamsız terimlerle süsleyerek rakibi şaşırtmak. 23. İddiayı uzun tutma. Argumentum ad ignorantiam. Rakibin iddiasını ispatlayamadığını varsayarak kendi tezini doğru kabul etmek. Bir şeyin yanlış olduğu kanıtlanmadığı sürece doğru olduğunu iddia etmek veya tam tersi. 24. Zorlama. Instantia. Rakibin genel argümanına karşı istisnai bir durum veya karşı örnek sunmak. Rakibin genel kuralını geçersiz kılmak için o kuralın geçerli olmadığı tek bir örnek bulup onu kullanmak. 25. Yanlış çıkarım. Non sequitur. Öncüllerden mantıksal olarak çıkarılamayacak bir sonuca varmak. Mantıksız veya alakasız bir sonuca atlamak, sanki öncüllerden doğal olarak çıkıyormuş gibi.
26. Rakibi kendi silahıyla vurma. Torsio ad hominem. Rakibin kendi argümanını veya karakterini kendi aleyhine kullanmak. Rakibin kendisinin yaptığı veya söylediği bir şeyi onun argümanına karşı kullanmak. 27. İtirazı önceden görme. Praeoccupatio. Rakibin olası itirazlarını önceden tahmin ederek, onları kendi argümanına dahil ederek zayıflatmak. Rakibin ne söyleyebileceğini önceden tahmin ederek, onun itirazlarını daha o söylemeden çürütmek. 28. Anlamı değiştirme. Mutatio. Rakibin bir kelimeyi kullandığı anlamı kasıtlı olarak farklı bir anlama çevirerek onu manipüle etmek. Kelime oyunları yaparak veya bir ifadenin anlamını çarpıtarak rakibin argümanını geçersiz kılmaya çalışmak. 29. Duygusal çekicilik. Argumentum ad passiones. Rakibin mantığına değil, duygularına hitap etmek. Rakibin korkularını, arzularını, ön yargılarını veya diğer duygusal zayıflıklarını kullanarak onu ikna etmeye çalışmak. 30. Uzun açıklamalar. Exaggeratio. Rakibin argümanını abartılı bir şekilde uzatarak onu zayıflatmak veya anlamsızlaştırmak. Rakibin söylediği basit bir şeyi gereksiz detaylarla veya abartılı ifadelerle şişirerek gücünü azaltmak. 31. Ön yargı yaratma. Preparatio.
Tartışmadan önce rakibe veya argümanına karşı bir ön yargı oluşturmak. Rakibin güvenilirliğini veya argümanının geçerliliğini önceden sorgulatacak bilgiler yaymak. 32. Alıntıları çarpıtma, vera falsa. Alıntıları veya referansları bağlamından kopararak veya çarpıtarak kendi lehinize kullanmak. Bir kaynağın söylediği şeyin tamamını değil, sadece işinize yarayan kısmını alarak rakibi yanıltmak. 33. İnkar etme, negatio consequentis. Rakibin sonuçlarını mantıksız veya yanlış olduğu gerekçesiyle reddetmek. Rakibin argümanının sonucu doğru olsa bile onu kabul etmemek ve inkar etmek. 34. Akıl çeldirme. Argumentum ad odium. Rakibin argümanını dinleyicinin veya diğer insanların nefret duyduğu bir şeyle ilişkilendirmek. Rakibin fikrini halkın veya hedef kitlenin hoşlanmadığı bir fikirle özdeşleştirmek. 35. Tehdit. Argumentum ad baculum. Rakibi doğrudan veya dolaylı olarak tehdit ederek onu susturmak. Rakibe fiziksel, sosyal veya mesleki bir zarar verme tehdidinde bulunarak onu argümanından vazgeçirmeye çalışmak. 36. Karıştırma. Mutatio argumenti. Rakibin argümanını o kadar çok karıştırmak ve parçalara ayırmak ki artık anlaşılmaz hale gelsin. Rakibin orijinal argümanını bir sürü gereksiz detay, soru veya karşı argümanla boğmak. 37. Çıkar yaratma. Argumentum ad crumenam. Rakibin çıkarlarını hedef alarak onu ikna etmeye çalışmak. Rakibe veya dinleyicilere sunulan argümanın maddi veya kişisel faydaları olacağını vurgulamak. 38. Kişisel saldırı. Argumentum ad personam. Tüm diğer hileler başarısız olduğunda doğrudan ve acımasızca rakibin şahsiyetine saldırmak. Bu, ad hominem'in en uç noktasıdır. Rakibin kişiliğine, ahlakına veya zekasına yönelik doğrudan kaba ve genellikle küfürlü saldırılar içerir. Schopenhauer, bu son çarenin kişisel ve acımasızca yapılması gerektiğini söyler.
Haklı çıkma sanatının etkilediği ve etkilendiği kitaplar. Schopenhauer'ın bu eseri, retorik ve tartışma üzerine yazılmış birçok sonraki çalışmaya ilham vermiştir. Nietzsche'nin felsefesinde özellikle güç istenci ve değerlerin yeniden değerlendirilmesi konularında Schopenhauer'ın etkisi hissedilir. Nietzsche, Schopenhauer'ın insan doğasına dair keskin gözlemlerini kendi felsefesine taşımıştır. Ayrıca modern ikna teknikleri, pazarlama stratejileri ve siyasi söylem üzerine yazılan birçok kitap, Schopenhauer'ın ortaya koyduğu bu hileleri farklı isimler altında ele almaktadır.
Schopenhauer'ın kendisi de antik Yunan sofistlerinden ve Aristoteles'in retorik üzerine yazdığı eserlerden etkilenmiştir. Özellikle Protagoras gibi sofistler, hakikatin göreceliğini ve iknanın gücünü vurgulamışlardır. Aristoteles ise retoriği ikna sanatı olarak tanımlamış ve farklı ikna yöntemlerini sınıflandırmıştır. Schopenhauer'ın eseri bu geleneği modern bir bakış açısıyla yeniden yorumlar ve pratik tartışma stratejilerini gözler önüne serer.
Sonuç: Haklı çıkmanın etiği. Peki Schopenhauer'ın bu kitabı bize ne öğretmeli? Sadece tartışmalarda nasıl haklı çıkılacağını mı? Hayır, kesinlikle hayır. Bu kitap aynı zamanda başkalarının bizi nasıl manipüle edebileceğini anlamamızı sağlar. Schopenhauer'ın amacı bu hileleri kullanmamızı teşvik etmekten çok bu hilelerin farkında olmamızı sağlamaktır. Böylece hem kendimizi savunabiliriz hem de başkalarının bu hileleri bize karşı kullanmasını engelleyebiliriz. Haklı çıkma sanatı, insan doğasının karanlık ama gerçekçi bir yüzünü gösterir. Schopenhauer, insanların akıldan çok egolarına ve duygularına teslim olmaya ne kadar eğilimli olduklarını acımasızca ortaya koyar. Bu eser, bize tartışmalarda sadece hakikati aramakla kalmayıp, aynı zamanda insan psikolojisinin karmaşık dinamiklerini de anlamamız gerektiğini hatırlatır. Kitabın sonlarına doğru Schopenhauer bu hilelerin kötü niyetli olduğunu kabul eder ancak ekler: Bu hileler eğer karşı tarafta aynı hileleri kullanıyorsa gerekli olabilir. Bu bir savunma mekanizması olarak bu bilgiyi kullanmamız gerektiği anlamına gelir. Sonuç olarak Schopenhauer'ın Haklı Çıkma Sanatı bir tartışmada zafer elde etmek için bir rehberden çok, insan psikolojisinin ve retoriğin derinliklerine dair çarpıcı bir keşiftir. Bu kitabı okuduktan sonra tartışmalara bakış açınızın değişeceğinden ve insanların neden böyle davrandıklarını daha iyi anlayacağınızdan emin olabilirsiniz. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere. Hoşça kalın, bilgiyle kalın.